Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere beyin fırtınası soruları ve değerler eğitimi konulu masal var. İyi seyirler dilerim. Keçimizin aklı karışmış. Hangi yiyeceği yiyeceğini bulamıyor. Yardımcı olur musunuz? Keçiler hangi yiyeceği yer? Keçiler en çok ot yemeyi sever. Ah, bir ses duydum. Acaba bu ses kimin? Bu ev kime ait? Doğru bildiniz. Tavuklara ait. Salyangoz çok üzgün duruyor. Acaba neden? Kabuğunu mu kaybetmiş acaba? Kabuğunu bulmasına yardımcı olur musunuz? Aşağıdaki kabuklardan hangisi salyangoza ait? Bu tünelden hangi araç geçecek biliyor musun? Doğru bildin. Tren geçecek. Timsahın aklı karışmış. Düşünüyor, acaba hangisini yesem diye. Timsahlar ne yer? Timsahlar et yer. Sorularımıza biraz ara verelim. Gelelim masalımıza. Güzel ahlak konulu masalımızı dinlemeye ne dersiniz? Haydi başlayalım. Bir zamanlar bir kedicik varmış. Bu kedicik kendi güzelliğiyle çok övünür. Yağmur yağdığı zaman da dövünürmüş. Acaba neden? Çünkü her gün yakındaki dereye gider, sudaki görüntüsüne bakar, kendinden geçermiş. Yağmur yağdığı günlerde ise derede kendini göremediği için evinde kalırmış. Öyle zamanlarda dövünmesinin sebebi bundanmış. Bu duruma çok üzülürmüş. Yine dere kenarında olduğu günlerden birinde "Ay, ay, ay, var mı benim gibisi? Sanki dünyanın birincisi."
Şu gözlerim boncuk boncuk, burnum ise tomurcuk. Çevremdeki bütün kediler kara mara. Yok hiçbirinde bir numara. Kedicik böyle söylenirken kendi kendine selam bile vermemiş yanından geçen hindiye. Konuşmanın bir kısmını duyan hindi, "Ey kedicik, çok beğeniyorsun galiba güzelliğini. Biliyor musun bu güzelliğin geçeceğini? Ne demek istiyorsun hindi kardeş? Hele şöyle bir yanıma yerleş. Bak sen de şimdi suya, söyle bakalım güzel değil miyim ya?" "Evet evet, çok güzelsin. Benim merak ettiğim sen bu güzellikle birlikte baki misin? Bu güzellik sende kalıcı mı? Hep böyle kalacağını mı düşünüyorsun?" demiş hindi. Kedicik ölen ninesini, yaşlı anasını düşünmüş önce. Bu soruya bir cevap bulamamış kendince. Benim ninemle annem gençliklerinde de güzel değilmiş. Ne yapalım? Kaderleri böyleymiş. Güzeli herkes sever. Bu güzellik bana bir ömür boyu yeter. Hindi gülümsemiş bu cevaba. Doğru söylüyorsun kedicik. Güzellik kişiye bir ömür yeter. İçten gelen güzellikse eğer dış güzellik gelip geçici. Asıl önemli olan kişinin bir olmalı içi dışı. Kedi bu laflardan bayağı sıkılmış. Hindiden kurtulmak için oflayıp puflamış. Sonra ne güzel bir gün, ne güzel bir hava. Sırt üstü yatıp bakmalı bulutlara demiş. Hindi pek oralı olmadan bir de suya bakmalı. Üzerindeki pırıltılara, sesindeki şırıltılara ne kadar da güzel. Ama güneş gidince pırıltı yok. Yaz geçince şırıltı yok. Kedicik anlamaya başlamış yavaş yavaş hindiyi. Demiş içinden. Daha neler var kim bilir bildiği.
Peki hindi kardeş, anladım dış güzelliğin gelip geçici olduğunu. Söyle bakalım kalıcı güzelliğin yolunu demiş kedicik. Hindi sevinerek kedinin cevabına başlamış anlatmaya. Madem anladın yanıldığını, söyleyeyim sana kalıcılığın sırrını. Dış güzelliğine çok güvenme, yaşlanınca gider. Asıl güzellik kalp güzelliği, gönül güzelliğidir. Öbür güzellik gitse de bu güzellik ebedidir. Kedicik tasdik etmiş hindiyi, sallayarak başını, düşünmüş yaşlı anasını. Evet, doğru söylüyorsun. Annemin tatlıdır dilleri, eksik olmaz ziyaretçileri. Herkesin kulağındadır sözleri. Kendisi göçüp gitse de bir gün aramızdan, herkes hatırlar onu verdiği nasihatlardan, örnek hayatından. Ben de örnek alacağım kendime, yaşlı anacığımı. Buna göre yaşayacağım hayatımı. İyi ki bugün seninle karşılaşmışım. Anladım ki yanlış yoldayım. Güzel ahlak konulu masallarla değerler eğitimi bitti. Beyin fırtınasına devam edelim. Tavuk yavrularını karıştırmış. Tavuğun yavrusu acaba hangisi? Bulalım. Tavuğun yavrusu baştaki civciv. Maymunun kafası karışmış. En sevdiği yiyeceği bulamıyor. Yardımcı olur musunuz? Maymunun en sevdiği yiyecek muz.
Bu ses kime ait? Bu yol kimin? Bu yoldan kim geçecek? Bu yol arabaların yolu. Bu yoldan araba geçecek. Meyve ve sebzeleri kim yetiştirmiş? Çiftçi yetiştirmiş. Bu kulaklar kimin? Çimenin arkasında kim var? Bu kulaklar tavşanın kulakları. Çimenin arkasında tavşan var. Masallarla değerler eğitimi ve beyin fırtınası videosunun sonuna geldik. Hoşça kalın.